Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizin için canlı yayın yapayım dedim. Malum bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Allah tüm sevdiklerimizle beraber nice bayramlara varmamızı nasip etsin. Niyetlerimizi kabul etsin. Bu bayram sürecinde e, kaza bela olmadan inşallah geçiririz. Engellerimizi hep beraber aşmak için birlikteyiz. Birlikte olmaktayız. Engelli sorunlarımızı ele alıp konuşuyoruz. Videolarımızı takip ettiğiniz gibi çözümler arıyoruz engelli sorunlarla ilgili. Bugün de böyle bir videoyu başlatmak istedim sizler için. E, arkamızda logo tabii ki yok. E, çünkü video değil, canlı yayın. Canlı yayında da yapılabiliyor, biliyorum. Ama ben böyle olmasını istedim. Logo olmadan. Kendi ortamım, ortamımız, ortamımızda güzelce bayramlaşalım dedim. Ee, sizleri bekliyorum canlı yayınıma. İnşallah katılırsınız. Sohbetler ederiz bu süreçte.
Ee, bu pazar değil, önceki pazar e, videomu izlediniz mi? Ne düşünüyorsunuz o konu hakkında? Evet, şu anda canlı yayındayız. Ee, Sinop Engelleri Aşma Kulübü'ndeyiz. Canlı yayında. Bayrama özel bir yayın yapayım istedim. Canlı yayındayız. Önceki videolarımı izlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Engelli sorunlarını ele alıyorum. Yayın hayatımı, yayın hayatımızı iki bin yediden bu yana YouTube kanalımda yapmaktaydım. Ee, bildiğiniz gibi. Ee, Sinop'ta yaşıyoruz. Ee, Sinop'taki engelli sorunlarını e, çekip videoları, video hazırlayıp yetkililere sunmaktayım. E, tabii bu süreç e, yavaş işliyor, yavaş yapılıyor bazı şeyler. Her yerde olduğu gibi. E, de dediğim gibi yani bir şey yaparken e, yani e, e, denetlenmiyor diyelim. E, kaldırımlar e, eksik yapılıyor, yanlış yapılıyor. E, yetkili kişilere sorulmuyor.
Derneklere sorulmuyor. Ya da yapılan yerde e, engelli birleşimi yok. Eğer olsaydı e, geçen videolarda gördüğünüz gibi su oluklarının onun için olmaması gerektiğini e, TOKİ tarafından bilinmesi gerekiyordu. E, araştırılması gerekiyordu. Arnavut kaldırımlarının niçin olmaması gerektiğini e, bilinmesi gerekiyordu. Araştırılması gerekiyordu ama maalesef ya ben yaptım oldu, e, güzel oldu hesabıyla devam edildiği için Türkiye'de araştırma yok. Yap, boz. Yapıyoruz, bozuyoruz ve tekrar yapıyoruz oluyor. yirmi sekiz yirmi sekiz Haziran'dayız. Bayramın birinci günündeyiz. Sizlerle canlı yayın yapıyoruz. Ee, önceki videolarımızda bildiğiniz gibi engelli sorunlarımızı ele alıyoruz. Yakında bir video daha hazırlıyorum. Engellerimiz için de. Arada sırada müzik açıyorum. Yani tekli farklı inşallah yemeği sizler için.
E, engelli sorunları nelerdir? E, bizlere yazmanızı öneririz. Sinop için ya da başka illerde olsun. Bize yazarsanız konu alırız sizler için de. Birçok engelli sorunları vardır. Bunları biliyoruz. Engelli maaşından tutun, e, bez sıkıntısı, sonda sıkıntısı, ilaç sıkıntısı, bunları biliyoruz. Bunları konu alıyoruz. Almaktayız da. Almaya da devam edeceğiz sizler için.
Ee, kanalımı yeni takip edenlere hoş geldiniz diyorum. Bu canlı yayındır. Sinop Engelleri Aşma Kulübü olarak Kurban Bayramımızı kutluyorum. Nice bayramlara eresiniz. Engelsiz sorunları hep beraber inşallah aşarız. Dediğim gibi önceki videolarda biz sizinle varız. Şu anda biz canlı yayındayız. Sizleri de bekliyoruz.
Engelsiz sorunları aşmak için hep beraber birlik olmamız gerekiyor biliyorsunuz. Ee, gerekli birimlere yazmamız gerekiyor. Örneğin bir CİMER'e, bulunduğunuz ilin belediyesine, ee, örneğin valiliğin danışman yerleri var. Oralara sesimizi bildirmemiz gerekiyor. Örneğin yanlış park yapıldıysa altı yüz on ikiyi arıyor, arayıp o aracı çektirmemiz gerekiyor. Ha, maalesef e, yetkili kişiler telefon ediyor, aracı çekinmiyor. Avrupa'da öyle değilmiş. E, polis geliyor, önce bir ce- cezayı yazıyormuş, sonra kişiyi arıyormuş. Kişi gelmezse örneğin beş dakika içinde hemen arabayı çekiyorlarmış. Ve bu cezayı ek olarak da çektiği zaman onun cezasını da ödüyormuş. İnşallah artık ülkemizde de böyle e, sistem artık. Hadi o arabanı çek demesinler artık. Çünkü anlamıyorlar. Geçen de e, kaldırımdan ben gidiyordum. E, araba geldi. E, park etti engellinin yerine. Ve ben çek çek dedim. Halbuki ben yüz on ikiyi arayıp o, o aracı çektirebilirdim. Ama işte toplumda bilinçsiz. Yanlış yapıyorlar. Göz göre göre o arabayı oraya park ediyor. Yani ben de çek dedim. Yani şoför kalkmadan çekti tabii ki. O kadar yani yanlışlıklar var ki toplumumuzda olsun.
E, yani bir de ne bileyim ben. Evet. Sizler için e, yeni videolar hazırlamaya devam edeceğim. E, şimdilik canlı yayınımı e, kapatıyorum. Beni izlemeyi lütfen unutmayın. Her zaman dediğim gibi ben, biz sizinle varız. Engelleri beraber aşmayı, aşmak için, e, sorunları beraber çözmek için burada olacağız. Engelsiz bir dünya için engelleri beraber aşmaya var mısınız? Sloganımızdan devam ediyoruz. Bizi izlemeyi, takip etmeyi ve lütfen paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar.